Canlı yayına sadece bir saat kaldı.
Aa, orospu çocuğu değil mi bu?
Canlı yayında türkü söyleyeceğim. Ne ağlarsın Zülfü Siyah.
Ah siktir.
İnşallah güzel olur. Bu hafta eleme var. 4 kişi kalacak ve bu 4 kişiden 2 kişiyi akademisyen eğitmenleri ve arkadaşlarımız kurtaracak. Diğer ikisi ise oylamaya kalacak.
Aa. Niye peşmerge gibi giyinmiş?
İnşallah bu dörde kalmam. İnşallah diğer arkadaşlarım da kalmaz ama işte biri kalmak zorunda.
<laughs> Oğlum ne kadar farklıymış lan eskiden.
O yüzden ne olacağını bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Vay orospunun doğurduğu ne biçim <laughs> Bu arada yani görürsen şakasına diyorum. Sen kendine öyle hitap ettiğin için o rahatlığı kendimde görüyorum. Yoksa ben bu adamı çok seviyorum. Bu adam kim mi? Bu adam orospu çocuğu ya. Nasıl bilmez? Bak YouTube'a gir. Orospu çocuğu. Aa, bu adam ilk başta çıkıyor. Nasıl orospu çocuğu olunur? Lucifer Michaelson oğlum.